Bak. Bak Hakan abi.
Merhaba kardeşim, nasılsın?
Buradan git.
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ne yapıyorsun?
İyi abi.
Tedavi oluyorum da gelin.
Tedavi oluyorum. İnşallah en yakın zamanda çıkacağım.
İnşallah bekliyoruz seni. İyileşip yanımıza gelmeni.
Çok teşekkür ederim.
Duacınız. Dua ediyoruz biz sana.
Dua edin abi. Heyecandan konuşamıyorum şu anda.
Uğurlu gelmişsin hem sen bize 4-1 kazandık maçı.
Gerçekten çok iyi oynadınız.
Evet. Yarı özellik.
Ha, abi biraz gol at ya. Senin gol atmanı bekliyorum ben maçta.
Vallahi inşallah oynarsam atacağım.
Hepinizi çok seviyorum falan değil mi?
Mutlaka şampiyon olalım da.
Hepinizi falan çok seviyorum falan değil mi?
Dualarım sizinle abi. İnşallah şampiyon oluruz.
Şimdi dualarımız seninle. Bir isteğin var mı benden?
Yok abi, sağ ol, canın sağ ol.
Bir isteğin olduğunda bu numaradan ulaş, olur mu?
Tamam abi.
Teşekkür ederim.
Bir an önce de iyileş da gel, tamam.
Tamam abi, maçlara geleceğim iyileştiğim zaman.
Diğer abilere de selam söyle.
Bekliyoruz seni.
Diğer abilere de selam söyle.
Hadi görüşürüz abi.
Senin takım arkadaşlar.
Diğer abilere de selam söyle de ki.
Dikkat et.
Hadi görüşürüz abi.
Öpücük at sen de.
Diğer abilere de selam söyle de ama.